Arkadaşlar şu an başka bir arkadaşımla Stickman Battle oynuyorum. Şu an başlıyoruz ama şu an haritayı seçeceğim.
Evet.
Bu da ilk defa oynuyor oyunu.
Evet, İlk defa oynuyorum oyunu. Nasıl bir oyun merak ediyorum.
Şu haritayı yapalım.
Yapalım haritayı, oynayalım.
Sen neden öyle yapıyorsun? Ya öyle yapma, rastgele yapma mavi ışık.
Ya o, o oynayamıyorum işte ya. Bak öldüm senin yüzünden.
<sighs> Zaten ya bak bir dakika arkadaşlar, şunu öğreteyim.
Kazandım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kaç tane arkadaşım var?
<laughs>
Arkadaşlar beni öldürecek bu. Kaçın ben resmen.
Kaçma. Kaçaman, kaçaman kurtulaman.
Arkadaşlar beni öldürecek. Öleceğim. Öleceğim, canım azaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler yapın.
Sıra sende, sıra sende.
Arkadaşlar bir şeyler yapın.
Benim, ben öleceğim. Bak benim canıma bak.
Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar ölmedim. Devam ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kazandım.
Arkadaşlar kazandı ya.
on ikide.
Burada sesli konuş yoksa duyulmazsın.
Nasıl sesli konuşayım?
Sesli konuş işte, çok ses çıkar.
Çok mu ses çıkartayım?
He.
Ya dur bir dakika ya. Lan bir günüm böyle mahvoldu.
Lanet olsun arkadaşlar. Ben öldürüyor şu an.
Lanet dileme.
Arkadaşlar.
Allah dondum.
Allah kahretsin.
Hey, öyle şeyler yasak, kargo kelimeler. Allah.
Arkadaşlar bu son oynayışım, bir de oynamıyorum artık bu oyunu.
Neden?
Çünkü rezil oluyorum arkadaşlarına.
O zaman beraber bosslara karşı oynayalım.
Ama oynayalım beraber botlara karşı.
Boss, bot değil, boss.
Boss ne oluyor? Canavar mı?
Boss patron, canavar.
Hmm.
Yani büyük güçlü şahıs.
Aynı Türkçe sözlüğü gibi. İkimizin de canı çok az. <laughs> Öleceğim. Sen öleceksin ya da ben öleceğim. Yeah.
Ben oynamıyorum ya.
Dur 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 beraber beraber tak dur dur beraber takım olarak oynayacağız.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Dur, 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 şeye bakın.
Tamam mı? Dur.
Bak yine ölüyor ya. Dur dur.
Dur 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 dur.
Bak Allah.
Ha tamam. <laughs> Bak ikimiz bu büyük kişilere karşı savaşacağız, tamam mı?
Halat koptu.
Birbirimize saldırmıyoruz. Bunları saldırıyoruz. Büyük olanlara. Ve bunların elinde iki tane olduğu için zor.
Hangi okula okuyorsun?
Ka- tamam birinci beş tane level var. Birincisini geçtik. İkincisini de kazandık.
Hangi okuldasın sen? Hangi okul?
Şirket Salih Gözen İlkokulu.
Ha, benim kuzenim de orada. Benim kuzenim de Şehit Cemre'de.
Çok kolay. Ben normalde burayı hiç geçemezdim valla.
Benim benim kuzenim de Şehit Cemre'de ha. Adı e, Deniz.
Ha.
Adı Deniz.
Vay.
Ayağı sakat biraz.
Final tur. Final.
Ya şimdi bunu alırız ya. Bak iyi bak. Bunda T N T var. Lanet olsun dostum.
Bunda Minecraft gücü var. Bir de süper botlar. Aa! Öleceğim. Ölecektim. Öleceğim. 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 otuz coin verip başladık, kaldığımız yerden devam ettiriyorum.
otuz coin pahalı değil mi ya sence? Lanet olsun öleceğim.
Aa ben seni, seni ben ben seni yeah, bir dahaki turnuvaya geçiyoruz.
Yeah. Yeah.
Sonraki turnuva. Hadi.
Ah. Lanet olsun dostum.
Lanet dileme. Lanet dönüp dolaşıp yine sana gider.
Allah kahretsin.
Kahretme.
Allah belasını versin.
Bela okuma. Şimdi zombi modu.
Allah bildiği gibi yapsın bunu. Olur mu?
<laughs> Bilmiyorum. Zombi modu. Zombi. Dur.
Oğlum sen şey aldın mı arabadan? Ee, şarj almadın değil mi arabadan?
Hayır. Zombi modu. Hadi.
Hocam gidiyor musun
Merhaba hocam.
Şu an video çekiyoruz.
musun?
Buradayım buradayım.
Ya hocam hocam video çekiyor, YouTube videosu çekiyor bu ya.
Wake up.
Ha?
YouTube videosu çekiyor.
Ha, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Birbirimize saldırmayacağız. Küçük böyle zombiler gelecek, onlara saldıracağız. Anladın mı? Anladın mı? Zombilerle karşılaşacağız. Let's rast.
O, oynamayayım yeter ya.
Sallama sallama ya. Ya hadi oyna. Oyna.
Oyuna aa, boss geldi. Geldi. <laughs> Ya saldır.
Ben kaçıyorum artık. Sen tek, ben seni artık sattım seni. Ha ha.
Burada birimiz bile ölürsek ikimiz de kaybediyoruz.
Ben öleceğim şimdi zombilere.
Şaka yaptım bu arada, ikimiz ölünce olmuyor.
Bak sen dalga mı geçiyorsun benimle? Sen yalancısın. Mesela inanmıyorum artık.
Tamam tamam, iki, birimiz bile ölsek kaybediyoruz, doğru. Git buradan.
İyi hocam, siz nasılsınız? Hocam şey bize emanet etti bize. Çıkardım valla. Aynı tutar tuttu valla.
Oh, boss. Boss.
Ya işte YouTube videosu çekiyor arkadaş.
Boss.
Bize bize de şey yapıyor işte. Bizi de şey altına aldı. Ka karantina altına aldı bizi. Rayın aldı bizi. Biz de bu oyuna dahil etti işte. Oynamayacağım yeter ya, sıkıldım.
Ya hadi ya oyna.
Ya boş ver.
İzleyiciler oynamak.
Ben artık ben izleyici moduna geçtim arkadaşlar.
Ama sen ölürsen ben de kaybederim.
Artık yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, arkadaşım izleyici moduna geçti. Ama bilmiyor ki o ölürse ben de ölürüm. Ha ben ölürsem o da ölür. O ölürse ben de ölürüm.
Hadi arkadaşlar geri geldim. Seni kırmak istemedim sizi, geri geldim oyuna. Hadi bakayım.
Teşekkür ederim.
Zombiler, zombiler, zombiler. Lanet olsun zombiler.
Canım benim canım çok az.
Hocam vallahi bir arkadaş aldı beni koydu bilmiyorum.
Aa, birim ben öldüm.
Ben biraz oyun oynadım.
Hadi.
Bir motor oyunu var, oyun oynadım biliyor musun? Çok zevkli.
Her neyse arkadaşlar, bu kadar. Bay bay. Hoşça kalın.
Bak.